Binamızı e, iki yıldır bu binayı e, inşa ettik ve iki yıldır içinde bulunmaktayız.
Pegatrans'ın hedefi nedir bundan sonra?
Bizim bundan sonraki hedefimiz e, binamızı, gümrük bölümümüzü daha çok büyüterek e, Salzburg ofisimiz de yakında açılacaktır. Salzburg ofisimizde ve burayla birlikte Türk tır firmalarına daha fazla hizmet vermeyi, e, daha çok lojistik yapmayı, onlara daha fazla hizmet sunmayı hedefliyoruz.
Pegatrans'ın ikinci ortaklarından Necati Bey ile beraberiz.
Bizim hedeflerimiz burada daha iyi hizmet vermebilmek için Türk nakliyecilerine artı Avrupa'daki tüm müşterilerine, nakliyecilerine ve bizim müşterilerimize e, biz Almanya başta olmak üzere Belcika, Hollanda, Fransa, İngiltere ve tüm Avrupa e, genelinde gümrük hizmeti veriyoruz Suben'den, işlem yapıyoruz.
Pegatrans'ın üçüncü ortağı Christian Pertzl'la beraberiz.
Wir haben hier dieses Gebäude gemacht im Jahr zweitausendsechs.
Genel olarak Türk firmalarıyla çalışıyoruz.
Äh, der Zweck ist, dass wir für große türkische Sammelgutspediteure äh, die Zollabfertigung organisieren.
Gümrük ve nakliye işlemleri yapıyoruz. Türkiye'den gelen malların dağıtımını Avrupa geneline yapıyoruz. Pegatrans yetkilileri gümrük işlemleri konusunda da kendilerinin avantajlı olduğunu söylüyorlar. Ve eğer araçların Türkiye'den çıkar çıkmaz araç içindeki yüklerinin faturaları, A T R belgeleri ve gümrük talimatları biliniyorsa bu gümrük talimatlarının Pegatrans'a gönderilmesi halinde araç daha Şuben kapısına gelmeden bütün işlemlerinin bitmiş olacağını belirtiyorlar. Pegatrans yetkilileri araç gümrük kapısına gelindiğinde ise yapılacak tek işin evrakların gümrüğe teslim edilmesi olduğunu ekliyorlar. Pegatrans firmasında yaklaşık kırk kişi çalışıyor ve Türk şoförleri yirmi dört saat Pegatrans'a ulaşmak mümkün diyerek memnuniyetlerini dile getiriyorlar.
Pegatrans'tan memnun musunuz?
Tabii.
Burada çok bekliyor musunuz Pegatrans'ta?
Yok, Pegatrans'ı beklemiyoruz. Alıcı firmaların bazı evrakları buraya gelmesi gerekiyor gümrük açmamız için. O zaman bir beklememiz oluyor. Yoksa bak şey, beklediğimiz yok.
Pegatrans'ın öbür firmalardan farkı ne?
Pegatrans'ın bütün kapılarda sirkülasyonu olduğu için hiçbir sorun yaşamıyoruz. Yani yirmi dört saat değil, kırk sekiz saat hizmet veriyor. Ve cumartesi, pazar günlerde sirkülasyon kapalı olduğu için cep telefonlarda biz ulaşabiliyoruz.
Pega'dan memnunuz. Pega'dan oldukça memnunuz yani. İşlemler hızlı giriyor burada. Türkçe konuşuluyor. Yani memnunuz.
Dinlenme tesisleri var.
Var tabii. Televizyonu var. Duşu var. Oldukça memnunuz.
Pegatrans'ın öbür spedisyon firmalarından farkı nedir sence?
Bence farkı nedir? Bence ilk en önemli şey olarak biz burada iş olarak değil, ailecek çalışıyoruz. Bir aile sayılıyoruz biz burada.
Kaç senedir firmada çalışıyorsunuz?
Bir sene.
Memnunsunuz?
Memnunuz.
Arkadaşlara Türkiye'de ve yabancı devlette yaşayan e, müşterilerimize e, en sağlam servisi vermeye çalışıyoruz sonuçta.
Pegatrans farklı tabii ki.
Türkiye'den gelen tır şoförü, tır şoförlerimize en iyi Türkçe, Almanca hizmet vermeye çalışıyoruz. Gümrük işlemleri yapmaya uğraşıyoruz. Her türlü işlemlerle şoförlerimize yardım etmeye çalışıyoruz.
Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam edecek.